Trabzonspor Koleji için protokol imzalandı. Trabzon Büyükşehir Belediyesi, Trabzonspor Kulübü ile işbirliği yaparak kolej projesini hayata geçiriyor. Arsa temini belediye, inşaat masrafları ise Trabzonspor tarafından karşılanacak.
Değerli başkanımız e, belediyemize gelmişken siz kıymetli meclis üyelerimize de, ki bu da ilk oluyor, onun için ayrıca teşekkür ediyorum. Değerli Büyükşehir Meclis üyelerine Trabzon'un iradesinin temsil edildiği bu platformda hem bu çalışmalarla ilgili, ben içerikten bahsetmiyorum başkanım, siz bilgi vermenizi isterim, daha da uygun olur. Hem de Trabzonspor'umuz belki bu sene biraz saha sonuçları itibariyle kötüyüz ama sağ olsun şampiyon olduğu zamandan beri büyük bir emeği, gayreti ortaya koyan değerli başkanımız, değerli yönetimimiz, e, kongre süreciyle de birlikte inşallah yeni dönemde çok daha güçlü, özlenen günleri hep beraber bize yaşatacak. Yaşattıkları için de teşekkür ediyoruz, şampiyonluklar için.
Burada sizlerin huzurunda değerli başkanlarımızla, değerli meclis üyelerimizin önünde e, konuşmak benim için gerçekten büyük onur. Teşekkür ederim. E, sizin de davetiniz için biz de geldik. E, yüz elli altı yıllık belediye, Trabzon Belediyesi, e, ülkemizin en önemli şeylerinden biri. Hepimizin gururu, e, hepimizin onuru, hepimizin sevgilisi anlamda söylüyorum bunu. E, ben buraya gelirken herhangi bir konuşma hazırlamadım ama biz sürekli olarak değerli başkanlarımızla görüşüyoruz sizlerle beraber. E, bugüne kadar çok güzel istişarelerde bulunduk. E, ama ilk defa işte meclis üyelerimizin tamamıyla burada tanışma fırsatımız oldu. E, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben daha çok belediye başkanlarımızla iki üç sefer e, buluşma şeyimiz oldu, fırsatımız oldu. E, hep beraber yemek yedik, sağ olun. Herkes de bu konuya çok ilgili ve alakalı. Ben burada tek tek de herkese tekrar teşekkür ediyorum. Yani bu çok önemli. Ee, Bizim moral açımızdan da çok önemli. Arkamızda sizin desteğini hissetmemiz açısından da çok önemli. Ben özellikle buraya gelmişken Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Bize her zaman e, hem abiliğini hem kardeşliğini her ortamda gösterdi. Trabzonsporluğunu gösterdi. Tüm ilçe belediye başkanlarımıza tekrar teşekkür ederim. Her gittiğimiz yerde bizimle aynı dertlerle dertlendiklerini, aynı sıkıntıları çektiklerini e, birebir hepsine şahit oldum. Hepsinin ve başta sizin desteğinize ihtiyacımız var. Yani şahsım adına değil, Trabzonspor'umuzu bir an önce bu sıkıntılardan kurtarmak için herkesin desteğine ihtiyacımız var. Bir an önce biz e, Sayın Belediye Başkanımızla beraber Trabzonspor Koleji ile alakalı e, protokolümüzü yukarıda imzalamış, imzaladık. E, Trabzonspor için çok önemli olacağını düşünüyoruz. Trabzonspor'da yeni genç nesil sporcuların yetişmesi için çok önemli olacağını düşünüyoruz. Trabzonspor'un kurtuluşu e, altyapıda. Çok net olarak söyleyeyim. Biz geldiğimiz günden beri başkanlık süreci boyunca tüm altyapı takımlarına, tüm amatör kulüplere elimizden gelen her türlü desteği verdik. Biraz sonra da bir yine açılış yapacağız. Ee, yine A S K F'nin altında yaptığımız sahanın açılışını yapacağız. Trabzonspor'a yeni bir yer daha kazandırmış olacağız. Trabzon futboluna. Dolayısıyla ben başta size ve tüm belediye başkanlarımıza e, teşekkür ediyorum. Bize böyle bir destek verdiğiniz için, yanımızda olduğunuz için sağ olun, var olun başkanım.
Çekin. Çek.